Poison.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ad-, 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 Adobe Photoshop C S altı ile bir resmin arkasına, e, arka plan eklemeyi göstereceğim. İlk olarak seçeceğimiz arka planı, e, arka plan P N G yazarak buluyoruz. Görsellere giriyoruz. Görsellerde herhangi bir, e, arka plan seçebilirsiniz. Ben seçtim zaten çoktan. E, ondan sonra da P N G resim veya arka planı ekleyeceğiniz resmi önceden seç-, seçtiyseniz onu kullanın. Bunun gibi şeyler kullanabilirsiniz, değişik değişik. Mesela bunun arkasına koyabilirsiniz. Yani bunlardan seçin böyle. Ama P N G yazmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar ilk olarak ilk olarak, e, Adobe, Adobe ne ya? Adobe Photoshop'u açıyoruz. Ondan sonra dosya diyorsunuz. Buradan aç diyorsunuz ve arka plan seçiyorsunuz. Ben arka plan, e, tüm her şey, resimler. Bu da atağına şey yapmıştım. Ben neyi seçmiştim ya? Nerede benim şey? Bu, bu, bu muydu? Bu olamaz. Bu. Gördüğünüz gibi arka planımı seçtim. Şöyle de yakınlaştırayım ben bunu. Tamam. Arka planımı seçtim. Şimdi arkadaşlar, ee, yapacağım. Yani buraya koyacağım resmi yerleştir diyerek seçiyorum. Nerede benim resmim? Ee, şöyle göz koyacağım. İlk olarak görüyorsunuz bunun etrafında böyle şeyler var. Bunu silgiye sağ tıklayıp yerleştirirsin. Silgiye sağ tıklayıp silgiye silgi aracı diyorsunuz. Ve oralara tıklıyorsunuz. Bu şekilde. Ee, onları götüre... Lan yanlış tıkladık. Götürebiliyorsunuz. Ondan sonra bunun gibi kalıntılar kalınca da şuraya şöyle tıklayın. Şuna böyle kavis vereyim. Böyle kavis vereyim. Tamam. Yolu doldur. Renk. Şuradaki rengi seçeyim. Tamam. Bu şekilde yapabilirsiniz ama ben yapmak istemiyorum tabii ki. Ee, ikinci olarak ben ağız eklemek istiyorum. Yeniden yerleştir diyorum ve, e, indirdiğim ağzı seçiyorum. Şöyle ağzı yerleştiriyorum. Ee, seçtiğim silgiye yerleştir. Silgiye yeniden sihirli silgi aracı. Şunu oradan kapatıyorum. Ondan sonra, e, bu işlem bitmiştir. E, gördüğünüz gibi bu şekilde güzel bir fotoğraf elde ettik.
Bunun dışında buna yapılabilecek fazla zaten bir şey yok. Ee, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğitim serimizin devamını istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. İyi günler.